Evet, herkese merhabalar. Bugün yeni ve farklı bir konuyla karşınızdayım. Kısaca bu yeni konumuzu size anlatmak istiyorum. Aslında konuşacağımız bu konu üzerinde henüz netlik kazanılmış bir konu değil. Ancak bu konuyla ilgili sorular gelmeye başladı. Ve bu konuyla ilgili hastalarımızdan ya da çevremizden duyumlar almaya başladık. Konu netlik kazanmış bir konu değil. Dolayısıyla burada bir taraf tutmak ya da bilimsel olup olmadığıyla ilgili net bir şey söylemek çok doğru değil. Konumuz silikon implant hastalığı ya da meme implant hastalığı diyelim. Bu meme implant hastalığı nedir? Ya da silikon implant hastalığı ya da meme silikon hastalığı da diyebiliriz. Meme implant hastalığı nedir? Meme implant hastalığı silikon implant yaptıran kadınların kendilerinde silikon implant takıldıktan sonra, yani meme implantı takıldıktan sonra kendilerinde hissettikleri bir takım bedensel ve psikolojik sorunlara verilen isim. Bu konu tabii ki netlik kazanan bir konu olmadığı için literatürdeki yazılara ve hasta deneyimlerine bakarak bir şeyler söyleyebiliriz. Açıkçası benim çevremde bende silikon implant hastalığı oldu diye bana ulaşan bir hastam olmadı. Ama özellikle İngiltere'de bunun bir hastalık olabileceğini, psikolojik anlamda bir hastalığa yol açabileceğine ya da fiziksel bir takım semptomlara yol açabileceğiyle ilgili İngiltere'de bir kabul var diyebiliriz. Bununla ilgili bir takım araştırmacılar araştırma yapıyorlar. Şimdi şöyle, konu şöyle gerçekleşiyor. Kişi bir şekilde göğsüne implant, silikon yerleştirdikten sonra bu implantlar, silikonlar yerleştirilmeden önce olmayan ancak bu silikonlar yerleştirildikten sonra gelişen bir takım bedensel yakınmalar olduğu iddia ediliyor. Hastalar kendi tecrübelerinden silikonlara bağlı vücutlarında bir takım hastalıkların, daha doğrusu bir takım semptomların ortaya çıktığını söylüyorlar. Buna silikon implant, meme implant hastalığı deniyor. Şu anda üzerinde tartışılan bir konu. Bununla ilgili PubMed'de yorumlar var. Bununla ilgili işte oturumlar düzenleniyor. İşin içerisinde plastik cerrahi, estetik ve plastik cerrahlar, genel cerrahlar, psikologlar, psikiyatristler, hatta işte iç hastalıkları, romatoloji gibi branşlar da dahil olmuş durumda. Silikon implant yerleştirilen, meme implantı yerleştirilen hastalar bu implantları yerleştirildikten sonra vücutlarında döküntü, kaşıntı, halsizlik hissi, bulantı, kızarıklık, memenin bulunduğu alanda değil bütün vücutta kızarıklık, ateş basması, titreme, bulantı, kendini kötü hissetme gibi bir takım sorunların olduğu söyleniyor. Bunu tecrübe edenler bu şekilde aktarıyorlar. Bunların meme implantı yapıldıktan sonra, silikonlar yerleştirildikten sonra başladığı için bu durumun bu silikonlara bağlı olduğu ifade ediliyor. Bu silikonlara bağlı nasıl gerçekleşiyor? Ona da kısaca değinelim. Vücudumuza yerleştirilen silikonların vücudumuzda bir inflamasyon, bir iltihabi reaksiyon başlattığı söyleniyor. Tabii bu iltihabi reaksiyon deyince genelde iltihap kelimesi Türkçe'de dışarıdan enfeksiyon kapılmasıyla oluşan iltihap akla geliyor. Ama bu dışarıdan virüs ya da bakterilerin vücudumuza gelerek oluşturduğu bir iltihap dokusu, iltihap değil. Bunlar steril iltihaplar, yani inflamasyon dediğimiz tıpta bir durum. Yani bir alerjik reaksiyon gibi düşünebilirsiniz. Bu silikon implantlar yerleştirildikten sonra silikon tarafından tetiklenen bir inflamasyon oluştuğu iddia ediliyor. Bu silikonlar yabancı, sonuçta bir yabancı madde olduğu için vücudumuzda bir takım reaksiyonlara yol açabileceği ve vücutta inflamasyon dediğimiz bir hadiseye sebep olabileceği söyleniyor. Bu inflamasyon dediğimiz şey nasıl bir durum?
İşte bir takım otoimmün hastalıklarda, mesela Graves hastalığı gibi, mesela Hashimoto hastalığı gibi ya da işte romatoid artrit gibi ya da işte lupus hastalığı gibi, sistemik skleroz gibi vücutta inflamatuar hastalıklar dediğimiz genelde otoimmün kökenli, yani vücudumuzun kendi kendine immün sisteminin, bağışıklık sisteminin kendi kendine yaptığı bir takım otoimmün hastalıklar var. Bunlarda ne olur? Bu otoimmün hastalıklarda vücutta bir iltihabi reaksiyon başlar. Yani bir inflamasyon başlar ve bu inflamasyon hangi organı etkilerse onunla ilgili problemler ortaya çıkar. İşte böbrekleri etkilerse işte orada nefrit olur. Eklemleri etkilerse orada eklem romatizması dediğimiz ya da işte romatoid artrit dediğimiz hastalıklar ortaya çıkar. Tiroid ile ilgili bir inflamasyon olursa işte Hashimoto gibi hastalıklar ortaya çıkar. Yani sonuçta inflamasyon, özellikle otoimmün inflamasyon vücudun kendi kendine oluşturduğu bir reaksiyon. İşte vücudumuza yerleştirilen bu silikonların vücutta otomatik olarak bir otoimmün inflamasyonu, yani iltihabi reaksiyonu diyelim, tetiklediği düşünülüyor. Bu iltihabi reaksiyon ise, yani vücudumuza yerleştirilen bu silikonların tetiklediği inflamasyon ise işte vücudumuzda o semptomların, işte ateş, döküntü, halsiz hissetme, bulanıklık, anemi gibi, işte saç dökülmesi olabileceğinden bahsediliyor. İşte gözlerin altında şişlik olabileceğinden bahsediliyor. Ya da psikolojik olarak işte kendini kötü hissetme gibi ya da psikolojik olarak etkilenme gibi bir takım böyle bir semptomlar listesi var. Yani birçok şey tariflenmiş. İşte bu durumların, bahsedilen bu şikayetlerin takılan implantlara bağlı oluştuğu iddia ediliyor. Bunun üzerinde de acaba bu bir gerçekten böyle bir durum var mı? Yani bu bir hastalık mı gerçekten? Gerçekten silikon implantlar böyle bir hastalığa, bir otoimmün inflamasyona, iltihabi reaksiyona yol açıyor mu? Yoksa bu bir sosyal medya fenomeni mi? Böyle bir şey aslında yok mu? Tartışma devam ediyor. Genelde bununla ilgili internette okuduğum kaynaklarda böyle nokta koyucu, son sözü söyleyici, kesin bir yargıya varmış gibi görünmüyorlar. Dolayısıyla bu konu herhalde biraz daha araştırılacak bir konu. Tabii şöyle bir şey var. Bazı iddialara göre de işte bu silikon implantların çıkartıldıktan sonra bu hastalıkların, bu semptomların, şikayetlerin de geçtiği yolunda bir tecrübe olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bunu taktığımızda oluştuğuna göre, bunu çıkardığımızda geçtiğine göre işte bu otoimmün inflamasyon silikonlara bağlıdır deniyor.
Peki silikonlar böyle bir şey yapar mı? Yani silikonlar vücutta böyle bir iltihabi reaksiyon yapar mı? Şimdi sonuçta bunlar yabancı cisimler ve bu yabancı cisimlere bağlı silikon implantlar için söylemiyorum ama mesela sütür materyalleri için sütür materyallerine karşı alerjik reaksiyonlar olabiliyor. Ben mesela eski yıllarda bir çocuk hastamda görmüştüm. Bir yumurtalık enfeksiyonu, yumurtalık dönmesi pardon, bir erkek çocukta bir yumurtalık torsiyonu dediğimiz bir yumurtalık dönmesi ameliyatı sonrasında başlayan bir vücutta işte yaygın kaşıntı, döküntü gibi bir takım reaksiyonlar olmuştu ve bunun ameliyatta kullanılan o ipliklere bağlı, o sonuçta iplikler vücudun içinde eriyen iplikler ve bunlar yabancı cisimler. Vücudun içerisinde böyle ameliyatlarda iplik materyalleri, dikiş materyalleri bırakıyoruz. Dolayısıyla bu dokuları diktiğimiz ipliklere karşı reaksiyon gelişen hastalar var. Yani ben de bir hastaya şahit oldum. Dolayısıyla implantlar da böyle yabancı maddeler olduğu için çok mantıksız gelmiyor açıkçası. Ama çevremde milyonlarca <laughs> çevremde hani yüzlerce diyeyim daha doğrusu, milyonlarca çok fazla oldu. Çevremde yüzlerce silikonlu olan hem yakınlarım hem de yakınlarım arasında, hastalarımın arasında meme silikonu yaptırmak zorunda kalan kişiler oldu. Hem de hastalarım arasında çokça kullanılan bir aparat, özellikle meme kanseri olan hastalarda günümüzde sık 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 kullanılan bir medikal alet diyebiliriz silikonlar için. Açıkçası ben kendim böyle bu silikon implanta bağlı, böyle silikon implant, meme implant hastalığı diyebileceğimiz bir şey karşılaşmadım ama bana başvuran kişiler arasında bunu duyanlar soruyorlar. Burada çok kısaca bahsetmek istiyorum. Bu meme silikonlarına bağlı eski yıllarda, çok eski yıllarda değil, 2010, 2015'lerden sonra işte meme silikonlarına bağlı lenfoma, yani lenf kanseri geliştiğiyle ilgili yayınlar vardı. O ayrı bir konu. İşte orada meme implantı yerleştirildikten hemen sonra değil ama 3-5 yıl sonra bildiğim kadarıyla lenfoma, büyük hücreli lenfoma gibi lenf kanserine sebep olabileceğiyle ilgili yayınlar bol bol işte konuşuldu, tartışıldı. İşte orada silikonun kapsülünün çıkartılması ya da silikonun çıkartılması öneriliyor ya da çıkartılıyor diyelim. Bununla ilgili çok az sayıda hastada olsa bununla ilgili böyle literatürel bilgiler var. O ayrı bir konu. Yani meme implantlarına bağlı lenfoma hastalığıyla ilgili konu ayrı. Bu farklı bir şey. Bu daha çok kendini hasta hissetmeye sebep olan ama işte döküntü vesaire gibi işte bedensel yakınmalara da sebep olan kaşıntı vesaire gibi bir hastalık. Kapatıyoruz. Çok uzattık. Sonuçta bugün ne konuştuk? Meme implant hastalığı, silikon implant hastalığı dediğimiz bir hastalık. Şu anda böyle kulağımızı yavaş yavaş çalınmaya başlandı. Herhalde daha ileride bilmiyorum daha sık konuşacağız belki de ya da bu bir mit olarak bir söylenti olarak ya da bir sosyal medya konusu olarak konuşulmaya devam edilecek, bilmiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, aşınızı yaptırın. Sosyal mesafenizi koruyun. Aşı olmayanlar sizlere sesleniyorum. Aşılarınızı olun lütfen diyorum. Hoşça kalın.